Evet beyler. Bugün YouTube'da geziniyiz. Gene, gene önüme farklı şeyler çıkıyor. History video inceleme yorumları.
Oyun ilk başlarında güzel gidiyordu, en son bölüme geldiğimde değişik bir karakter görmüştüm, aynı benziyordu, çok korkutucuydu. Oyunu daha sonrasında sildim. Oyunu yükledikten sonra önümüze yazı çıkıyor, ben korktum o yüzden sildim. O yazı bilen varsa yazsın, korktuğum için bir puan verdim. Bu arada korkunç Sonic değil Exe deyin, unutmayın, bilmeyenler tamam. Sonic aslında bence kötü birisi, Sonic'i Sonic Exe kontrol ediyor, bence gözünde Exe yazıyormuş. Arkadaşlar sakın yüklemeyin, Sonic saat üçte oynayınca bir şey olmuyor sandım ama saat üçte oynadım, kapı zalimin çaldı. Sonic Exe çakması bir oyun olmuş, kötü, beğenmedim. Ekstra kısmı açılıyor, biraz ara versem intihar ediyor. Ana ekran kalitesi ve görüntü pop gibi, gidin Nintendo Switch, Xbox veya PlayStation ile mania oynayın, tüplü televizyon oyunu. Bu oyun Sonic Exe ile ilgili ve bu oyunu indirmeyin. Oyun sahte ise korkunç görüntü çıkıyor.
Vay canına! Ne diyor bu?
Çok değişik. Dur bakalım başka videoları var mıymış? Bir yeni kişi gelsin vallahi bak bir saat falan dururum ben. Yeni kişi gelene kadar. Keşke o... Ha, F X değil mi?
Anan ile mağaza ana sayfamda karşılaştım ve indirimde olduğunu görünce anneni almaya karar verdim. Annenle çok keyifli, çok güzel anlar yaşadık, beraber oyunlar oynadık, tek kale ettik, maç yaptık, arabayı garaja park ettik, salıncağa beraber bindik, çok beğendim. Anan çok ucuza geldi. Sevgili Mehmet Efe, annendeyiz. Annenle oynuyorum. Anan elimde. Anneniz ile her oyuna giriyorum. Anan bir harika dostum. Ananı çok ucuza satın aldım, şu an onunlayım. Annen.
Vay canına! Ne diyor bu?
Bu ne lan? Vallahi ben neyse.
Bunları izledik. Başka oyun var mı? Senin kanala bir bakalım lan. Dur short. Şöyle. Yenileştir gelsin oyun. Bunun yarısını bakarak yapıyor söyleyeyim. Şu sayılmaz, şuradaki Fury. Şu sayılır diye sayılıyor. Ee, şu sayılır diye biliyorum. Bak şu şeyi ben anlamadım. Sevmiyor yani. Şöyle getirelim. Allah Allah. Neyse gezeceğimizi gezdik işte. Allah Türk. Hadi lan bir kişi gelsin artık.
Allah'ım yarabbim.
Geç şuraları. Üstlere ne var?
Tüm dünyada zalimler ezer.
Ay. Mercury. Ha buna abone olalım. Üyelere özel bir video.
Lan iki like almış. What the hell bro? Ne demek iki like alırlar?
Ew, a spider. Ew, a fat.
Bak şu iki like almış. Ne alaka lan? Bu nasıl iki like alır? Gene bak.
When I breathe, you breathe.
Tamam be geç. Geç geçmesine de. Allah dur. What the hell bro?
Tüm dünyada zalimler ezer.
Allah'ım ya Rabbi.
Benim gibi yemiyorsun, benim gibi yemiyorsun.
Telefonu yedi like alıyor.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Acılara yürüyor korkmuyorum. Benim gibi yemiyorsun, benim gibi yemiyorsun. Acılara yürüyor korkmuyorum. Acılara yürüyor korkmuyorum. Ey Ali Sürmen, Sürmen. Sen acıyı yemiyorsun ya Ali Sürmen. Benim gibi yemiyorsun.
Doktor bey, karım ne durumda şu an? Bebeğimiz erkek mi kız mı? Sana iki tane haberim var. Birisi çok iyi, birisi çok kötü.
Oho.
Hangisiyle başlamalıyım? Kötü haberiyle başla. Karım onun adaptif olabilir. Oğlum, git bulaşıkları yıka. Of anne sen de ya. Sağlıklı gideyim dedim annem. Sakin ol lütfen, abartma. Gidiyorum, gidiyorum.
Abla, bunların fiyatı ne kadar? Okula başlayacağım da ben. Canım onun, onların fiyatı elli T L, alacak mısın? Ya abla, bunlar çok pahalı değil mi ya? Çok pahalı değil mi? Bana bunları on T L ver, on T L'ye. Ürünü bırak, defol! Defol!
Bana para ver, bana para ver.
Aa, bana niye bağırdın sen? Seni anneme söyleyeceğim, anneme. otuz iki dakika sonra. Hanımefendi, sen benim oğluma neden bağırdın? Neden bağırdın?
Bana para ver.
Hanımefendi, oğlunuz bana burada tecavüz etti. Ben seni polisi ararım. Polisi ararım. Abla.
Бегу к тебе. Привет, Привет, пупсик.
Arkadaşlar şu anda Enes Batur ile bir tane geldik. Burası Enes Batur'un villasıymış arkadaşlar. Bayağı da güzele benziyor. Şu anda Enes Batur benim canım kuzenim ile. Arkadaşlar biliyorsunuz Enes Batur'la ben kuzenim on senedir görüşmüyorduk şu an.
Hı, kalite biraz daha yüksek görüntü.
Arkadaşlar şu anda Enes Batur ile bir tane villaya geldik.
Бегу к тебе.
Aman ya. Bunu az önce izledim.
Бегу к тебе.
Aa, tamam anne, tamam ya. Bye anne. Anne yapma ya lütfen. Anne.
İzmir Kumru. Evet. Kumru. Pardon, bu kargaydı.
Göz. Basıyorum. Herkes hazır mı? Bastım.
Bana para.
Sepet sepet.
Tüh.
Me, me. God, we're gonna be so late. Ah, Mommy's gonna be so mad. Ah, quick, to the bathroom.
Go, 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 go.
Go. Remember Ducky party? Yeah. I didn't wash my face. Hey, I need.
Anne, şu ayran içsen olur mu? Lütfen.
Mert, film çok korkunç. Tamam tamam, korkmana gerek yok da ağzın çok
Bana para ver.
kokuyor. Mert, görüyor musun? Canavar geldi. Ne
Naneli sakız ister misin?
Yok yok, teşekkür ederim.
Ah, ah, nefes alamıyorum. Sıla, acaba diş macunlu mısır ister misin?
Yok yok, yemeyeceğim. Filmin en heyecanlı yeri.
Bağırma lan milletin içinde!
Dur dur dur, yaklaşma. Acaba diş doktoruna muayene olmak ister misin?
Yok yok, istemem. Aa, film bitmiş.
Oh, sonunda.
Hadi Mert, başka bir film izleyelim.
Bakın bari e, şimdi birazdan kapatırım canlı yayını. Ama bakın e, kapattıktan sonra izlerseniz, izlemezseniz. Aa bak, e, yarın önemli çekeceğim.